Ahir zamanda Türkiye'nin kalbi imanla dolu bir gençliğe ihtiyacı var. Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine baktığımızda gençliğe çok dikkat çekildiğini görürüz. Allah hem ayetlerle hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vesile ederek hadislerle ahir zamanda toplumun genç kesiminin çok hizmetleri olacağını bize bildirmiştir. Örneğin Kur'an'da Hazreti Musa kavmini din ahlakına çağırdığında ilk iman edenlerin ve yardımcılarının gençlerden oluştuğunu görürüz. Allah ayette şöyle belirtiyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonunda Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden başka Firavun ve önde gelen çevresinin kendilerini belalara çarptırmaları korkusuyla iman eden olmadı. Yunus suresi seksen üçüncü ayet. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde bahsedilen Ashab-ı Kehf de gençlerden oluşmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sen yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığındıkları zaman demişlerdi ki, Rabbimiz katından bize bir rahmet ver ve işimizden bize doğruyu kolaylaştır. Kehf suresi dokuzuncu ve onuncu ayetler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine baktığımızda ise yine ahir zamanda Hazreti Mehdi'ye ilk destek olanların yani talebelerinin gençlerden oluşacağını da görürüz. Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselamın ashabı gençtir ve içlerinde yaşlı yoktur. Ancak gözdeki sürme veya azıktaki tuz kadardırlar ve azıktaki en az şey tuzdur. Açıkça görüldüğü gibi Allah ayetlerle ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle gençlere dikkat çekmiştir. Bu bilgilerin işaretlerinden biri gençlerin ahir zamanda materyalist sistemle yürütülecek olan fikri mücadelede önemli rolünün olacağıdır. İslam dininin tebliğ edilmesinde, zulmün ortadan kaldırılmasında genç insanlar çok sorumluluk üstleneceklerdir. Allah doğrusunu bilir. Başbakanımız Sayın Erdoğan da kısa süre önce bir konuşmasında şunları söylemişti. Gençler, aldatan olmayacaksınız. Aldanan olmayacaksınız. Çelik gibi sinirleriniz ama elmas gibi sabrınız olacak. Oynanan oyunları görecek ama siz bu oyunlara gelmeyeceksiniz. Bunları söylerken Başbakanımız aslında gençlere şunu tavsiye etmiştir. Akıllı, imanlı, ferasetli, sabırlı, veli ahlaklı olun. Bunun için yapılması gereken açıktır. Gençler temel olarak anti-materyalist, anti darwinist, anti-komünist eğitim almalıdırlar. Kur'an'ın hakikatlerini, sıcak sevgi dolu ruhunu öğrenmelidirler. Böyle bir gençlik, Allah korkusu ve sevgisi vesilesiyle topluma ve insanlığa zararlı eylemlerden de uzak duracaktır. Türkiye'nin huzura kavuşması ve dünya lideri olabilmesi için gençlerimizi manevi yönden iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Bu sebeple okullarda Darwinist, materyalist eğitim sisteminin terk edilmesi gerekmektedir. Gençlerin imanlarını güçlendirecek iman hakikatleri ve Kur'an mucizelerinin anlatılması da mükemmel bir ahlaka sahip olmalarına vesile olacaktır inşallah.